Merhaba arkadaşlar, bugün Skywars oynuyoruz. Yeni bölümle sizlerleyiz. Yanımda Mert var.
Merhaba arkadaşlar ve kanka geçen bölümde konuştuğumuz şey var şu anda. De elmas kılıç, demir kılıç, tahta kılıç ve taş kılıç.
Çıktı mı?
Evet.
Dia var mı peki?
Var.
Güzel. Dia bana verirsin değil mi kanka?
Demir var. Yok vermem kanka.
Kanka ben sana vermiştim ama.
Vermeseydin kanka.
Yo, ne zaman verdim? Hemen vermeseydin diyor.
Ne be bana ne öyle diyorsun. Videoda kanka seni videoda rezil mi edeyim ben?
Ben vermedim ki hiç.
Allah aşkına.
Dikkat et, ben seni etmeyeyim. onuncu ölüşünü falan.
Kanka ben komşudayım. Sen?
Kanka ben de komşudayım.
Sen savaş.
Adam sağ olsun. Kartopu attı bana. Buraya düştüm.
Öldün. Vay kanka. Kanka merdivenler eksik. Berbat.
Çekil. Kanka yapma. Canım gidiyor.
Kanka, kanka iler, iler, ilerlersin diye. Oha.
Bir kere vurdum. Dur şunu alalım. Lan.
Ne oldu?
Direkt öyle çık işte ya. Kim kasar?
Kanka demir kılıcın var mı?
Var.
Ha, tamam o zaman. Vermeyeyim ben sana. Diğer kılıcın var mı?
Lütfen ver lütfen.
Hayır. Allah adam.
Lan adam buradaymış. Bir bende adam adasında yok diye. Aha lav gücü. Kanka sakın düşürme beni. Kötü yerde duruyorum şu an. Kanka Iron Sword var mı? Aman Golden Apple.
Yok. Var bir tane.
Daha üç kişi mi öldü ya?
Kanka var bir tane. Ne yap?
Biri şurada.
Al. Ne yapacaksın?
Golden. Benim bitti.
Bitsin kanka. Bana lazım. Bunu ister misin?
Neyi? Olur kanka. Iron'ımı. Crafting yapalım.
Kanka onları birleştir de. Demir, benim demirim. O benim demirim zaten canı full diye düşünüyorum. De üç kişi ölmüş.
Biri ortaya gelirse söyle.
Kanka geldi.
Sen değil adam. Gelirse. Abi iki chest açtım.
Tamam kanka ben.
Heh, Golden Apple.
Kanka su var mı sende? Ha var.
Var kanka. Ha kanka onu diyecektim sana bak.
Kanka sen de dök, bende bitti su.
Kanka adam mı geliyor?
Yok kanka ben geldim. Allah!
Aynen adam geliyor.
Kanka düşüyordum.
Adamı uçurdum.
Kanka şuraya sen de su koy da.
Ee, kanka demir kılıcı aldım.
Dört kişi kaldık.
Geri.
Abi ya adam şuraya bir çıktı, zıpladım bir çaktım. Anti knock bacık yoktu adamda.
Kanka demir kılıçları aldım ben hepsini.
Kanka bak.
Bir tane versene. Öldürürüm.
Bende yirmi tane var.
Kanka üç kişi kaldık. Kaç tane var?
yirmi.
Ver biraz.
Hayır.
Ya kanka. Lava atarım.
Duyamadım.
Lava atarım. Ya.
Ne? Gelme kanka, tamam. Tamam kanka.
<laughs> Ver o zaman biraz.
Kanka ben seni öldürürüm ki.
Ya kanka. Yapma.
Biliyorum orada taş var. Ben koydum zaten.
Kanka üç kişi. Kanka.
Oha kanka sana vurmadım. Vallahi yemin ediyorum. Sana geldi.
Bak bir daha gel.
Videoda göreceğim bak. Videoda göreceksin.
Kanka bak bir daha gelsin o bana.
Kanka göreceksin bak, videoda göreceksin.
Bak tamam.
Sana atmadım.
Tamam. Tamam.
Havaya attım.
İnternet, internet yükleyince izlerim.
Adam nerede? Ha, bu sensin. Adamlar nerede ya?
Kanka adam nerede? Kanka adam kesin shift'e basıyor. Shift. Shift nerede?
Harbi adamlar nerede?
Kanka ben senin odadayım. <laughs> Kanka adam.
Bilerek atmadım kanka.
Ne yap?
Atsam düşürürdüm seni. Yani.
Kanka adamlar nerede lan?
Ne bileyim ya, arıyorum.
Kanka adam nerede? Adamlar dedim yanlış.
Bilmiyorum.
Kanka blok bitti lan neredeyse. Oha bir altmış dört daha kaç.
Adamlar shift'e mi bastı? Saklanıyor mu?
Kanka bir tane adam var zaten de. Bence öyle shift'e basıyorlar. Ben dikkat edeyim de yine. Kanka bak. Evde kulelerin içine bak.
Bakacağım.
Bak kanka bir adam şey kapı var ya, bir kapının içine girdi, orada shift'e basıyor. İkimizin team olduğunu biliyor ya.
Veya aşağıda bir sunun içinde mi acaba?
Kanka bütün suları kes.
Olabilir kanka. Suda olabilir o. Alttadır. Suyu keseyim ben.
Kes kanka kes. Bakıyorum ben suya, suda kanka mı? Yok kanka suda.
Hı?
Oha. Lan laptopta çöp varmış, kes. Yok adam sana.
Suda mı adam?
Yok kes sen yine de. Yere atlayıp çıkarsa yine. Diamond kılıç. Kanka adamı buldum.
Hani? Şerefsiz.
Kanka sana vurdum yanlışlıkla. Bak be.
Biliyorum.
Kanka adam.
Kanka Iron Sword'la dal bana.
Ne?
Tamam. Iron Sword'la kapışacağız.
Kanka bana altın elma ver.
Kanka al. Bir tane olsun.
Kanka.
Bende de bir tane var.
Tamam yedim. Kanka demir kılıçla mı?
Aynen.
Kanka şuradaki şeyleri kapa. Lavları. Ben de su
Bence açık olsun, güzel olur.
İlla bana o zaman tek tek kapattıracağım.
Su döksene akıllı.
Su yok bende.
Alışıyor. Bende yirmi tane var. Kanka hadi. üç iki bir.
Kanka bekle. Hayır. Kanka vallahi küserim.
Başlay.
Hayır. Bekle.
Hadi oğlum, video büyüyor.
Yüzüm kanka. Kanka.
Yükleme, upload'u ben yapıyorum.
Tamam kanka hadi başla. Bir dakika kanka, yay var mı?
Yok.
Ok var mı?
Yok.
Yay ve ok var mı?
Hayır.
<laughs>
Kanka çok kötüsün.
Sağ ol kanka.
Adam kro yalnız beyler. Iron.
Hayır hayır hayır.
Iron'la kapışacağız beraber.
Tamam hadi. Şimdi ben gelsem yoldan.
Ben kaçayım.
Kesin al. Kanka hack açık mı?
Hayır yok be.
Allah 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 Allah. Kalp kalp.
Hayır.
Yeah.
Fail. Ee, diğer videomda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bir.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.